Evet arkadaşlar. Osman şu anda bana çok sinirli. Dünkü videoda ben onu öldürdüm diye. Dünkü videoları izlemeyenler hemen izlesin ne olduğunu. Dünkü videoda ben Wither çağırdım ve Osman bizim ada fulle gitti. Evet, şu anda Osman beni öldürmek istiyor. Evet. Evet, abone olun aşağıdan. Bir de Osman dedi ben seni öldürmeyeceğim ama burada kendi yataklarımızı koruyacağız. Evet. Şimdi sana sizlere gösteriyorum yatağımı. Evet. Bunun içinde benim yatağım. Evet, şu anda saklı. Evet, şu anda ben çıkıyorum. Evet, burada takılı. Evet. Evet. Yatağım şu anda orada. Evet. Şu anda yatağım burada. Evet, ben şu anda videomuz başlamak üzerinde. Evet, şu anda yatağında. Ben hemen buradan bir tane toprak alayım. Osman daha gelmesene.
Ya ben senin yerinde az önce çıkıyorum.
Neredesin?
Az önce kırmak nereden
Çıkılma yok.
Ben
Git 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 git. Yatağımı mı aldın?
Yok, yemin ederim. Yani bak. Benim elimde kazma.
Bakayım yatağımı almış. Ben kazma unuttum.
Ben de unuttum ama biz alacağını aldık. Alacağımızı aldık.
Evet.
Bir daha alamayız.
Ya ben unuttum. Hepsini almışım. En özel şeyi unutmuşum.
Evet.
Neredesin?
Ben kendi yanıma gidiyorum.
Tamam, başlasın. Kamerayı inşallah unutmamışımdır. Çünkü kamera bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesi. Evet, bu şu anda görüyor musunuz? Sürat iksiri. Evet, bunu içiyoruz.
Geldi.
Neredesin? Neredesin? Dur ben buraya bir lazım bana. Evet, bu lazımdı. Bunu böyle böyle götürürsek. Sen ne?
Hayır.
La. Evet.
Hayır.
Birazdan gideceğim Osman'ın çantasını.
Ya ben nerede? Ya ben uyumamışım.
Evet. Şu anda Osman yerinde değil. Bakayım. Yerinde mi? Kazmayı almadığım için çok sürecek bu iş. Osman sen neredesin?
Söylemem ki senin yerine ulaştım.
Ulan ulan. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Bunu kıramam.
Ya öldün mü?
Yes.
Ölmüşüm.
Öldün mü?
Evet ölmüşüm.
Ne çok sert. Ya ben de zannettim benim yerime geldi. Hani uyumayı unutmuşsun?
Uyumayı unuttum. Sınavlar bekledim.
Şu an ne? Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Ya.
Neredesin? Yeniden mi serçe düştün?
Yok evet. Ya çok uzun sürüyor. Son endirmenimi de kullandım.
Neredesin? Hayır, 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 yerime girdi.
Yok.
Yatağı kırarsan yani sen de kaybediyorsun.
Nasıl?
Hayır, hayır, hayır. Selamlar. Kılıçla seni öldüreceğim.
Gel öldür, gel de göreyim.
Ben yatağımı koruma altına alayım. Kuş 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 kuş. Nerede? Nerede lan bu? Evet sen gel. Neredesin? Evet yatağımı koruyorum şimdi. Boş verelim yatağımızı. Çünkü bu bizim yatağımızı ancak rüyasında alır. O kadar korunaklı yaptım. Hayır hayır hayır. Sandıktayım.
Yes.
Hayır çok uzakta doğdum.
Ya hadi ben yakışıklı. Ya kim ben oynuyorum? Ya daha başlamadı, ne vuruyorsun?
Başladı. Hayır ben çok yavaşım. Evet koş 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 koş. Hadi. Oh, Osman'ın yerini gördüm. Evet evet. Hayır.
Hayır, Osman beni baga soktu.
Hayır.
Evet, koş koş koş. Koş. Oha, tuzaklara bak. Oha. Evet evet evet. Şu anda oha, bombalara bak.
Gel gel.
Ya sus. Evet, şu anda gidiyoruz.
Hayır, tuzağıma düştüm.
<laughs> Kendi tuzak. Hayır, buzun içine. Hayır. Ya ben burada kaldım. Hiç.
Ne yapayım? Ne taşıyayım?
Buzda donuyorum. Dur. Tamam, buradan çıkarım. Ya ben buradan atla.
Ya senin.
Çık çık çık. Oh, yanıyor. Oh.
Hadi hadi Osman.
Evet, Osman şu anda burayı çok korunaklı yapmış. Buradan da giremiyoruz. Tamam. Anladım ben nasıl gireceğim. Hadi buradan giremiyorsak. Önce buradan power yapalım. Evet, zıpla. Oha! Oyun kasıyor. Neler koymuşsun buraya?
Hayır. Hayır. Sen yapacağın işte.
Oha!
Ne?
Ne koydun? Ne? Tamam tamam, buldum buldum. Kazmam olmadığı için bunu 2 saatlik kırarım.
Neyi?
Bir şey. Kırdım mı? Evet, kırdım. İnşallah tuzak değildir. Oha! Ne kadar iksirci var.
Yandım yandım bana. Lan sen nasıl girdin oraya?
Ben bu yatağı nasıl alacağım?
Yatak.
Burada yatak yok mu?
Aa, girdiler.
Koruması mısın?
Yok, onlar benim korumam. Al sen onları al. Al. Al.
Ne yaptın? Telefon bug'a girdi.
Neredesin? Nereden girmiştin bakayım? Burada. Lan nerede? Aa, ölüyorum ölüyorum. Bu daha başlangıç
Ya bu ne?
Bu daha başlangıç. Bu ne? Ne? Bıktın sen.
Oha, telefon bug'a girdi.
Oğlum nerede? Tuzak.
20 tane elmam kaldı.
Ya ne? Kim bomba attı bana?
Hayır hayır, bir canım kaldı. Tamam, siz kaçın. Evet. Ya burada yatak yok.
Petrol. Yanlış o zaman ya. Sen oraya nasıl girdin?
Ben yine de çok özellikle girdim.
He tamam, ben bir şey unuttum.
Ne?
Altın elma ateşli korunması veriyor.
Hı hı. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Oh!
Nerede doğdum ben?
Yatağın yok.
Söylemem ki.
Yatağın nerede? Kalenin dışında saklayamazsın.
Kalenin içinde.
Nerede o zaman? Nerede? Bunlar bana bir şekil yapıyor da neyse. Ne? Oha, telefon kasıyor. Burada olmaz.
Geliyorum yatağa. Öldüm ben.
Ulan yatakmış. Ben de niye yok oldu o sarı şey diyorum. Yatağı alacağım şimdi, kaçma zaman. Hayır. Ya böyle bir şey sandım. Ama böylesini de görmedim. Hayır, burada şimdi döneceğim. Yatağı aldım da. Şimdi buraya alayım. Ya, eğer beni öldürürsen ben yatağa koyarım. Oh. Kaç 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 kaç.
Ya benim oyunum kayıp.
Oha, bura. Toprak yok mu hiçbir yerde? Tamam, buldum. Evet.
Hayır.
Evet. Sus sen. Sus. Hayır. Evet. Evet. Hayır, hayır, yavaş kaçma verme. Zaten çok yavaşım. Ulan canım bir. Koş koş. Benim yatağımı buldun mu?
Yok lan.
Koş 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 koş. Sen şu ana kadar benim yatağımı bulurdun.
Ben kendi yatağını benim yatağımı kendi yerine koymalısın.
Nasıl?
Kendi yatağının üstüne koymalısın.
E işte. Ne? O kadar yer yok benim yatağımın yerinde.
Yok. Sen de altın koy ya, demir altın koydun ya, onun üstüne diyorum.
Ben koymadım, unuttum.
Sen yatağın üstünde elmas blok yok mu?
Yok.
Bak onun üstüne koy.
Ya sen de çok kaşındın. Evet. Ben yatağımı tam da yerime koyuyorum. Yerimin yanına bir tane toprak koymuşum, oraya koyuyorum. <laughs> Yok, bir tane halı vardı, onun yanına koyuyorum. Anladın mı? Ya
Yok, oraya koymayacaksın. Yatağın yanına.
yatağımın yanına yer yok yani, onun yanına koyuyorum.
Yine üstüne. Elmasın bloğun üstüne.
Ben buraya koydum.
Yok.
Çünkü ya, benim yerimde hiç yer yok.
Bana ne?
Ya peki benim yerimde hiç yer yok.
Ya peki.
Tamam. Ben özellikle burayı bu yatak için hazırlamıştım. Ve kendi yatak yerimi de özel yere sakladım.
Yes!
Ama
Gel yatağımı, senin yatağını da götürüyorum.
yanında mı peki?
Evet.
Hangi renk?
Beyaz.
Beyaz değil ki benimki.
Bakayım.
<laughs> Benimki mavi değil miydi?
Beyaz ama.
Onu ben şaka için koymuştum.
Öyle bir şey yok. Ben de bir yatağımı şaka için koydum.
Yo, peki diğer yatağın nerede?
Diğer yatağımı da yanında.
Ben onu şaka için koymuştum.
Ya bir siktir git yalancı.
Şu anda senin yatağın benim elimde.
Yalan söyleme.
Yemin ederim.
Öyle bir şey yok. İki tane yatak yasak.
Orada ben yatmıştım, onu da böyle şaka için koydum.
Yeniden başlayacak o zaman.
Yo.
Çünkü öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Yok öyle bir hile falan.
Ben bir de onun üstüne kendi yatağımı koyacaktım. Oraya...
Benim yatağımı koy yerine.
Yok ya.
Ne? Sen öldürünce envanter korumayı sen yaptın. Nasıl alayım senden ha? Senden nasıl alayım ha?
Benden
Nasıl alayım? İmkansız.
imkanlı.
Nasılmış?
Beni 3 kere öldürmen gerek.
Ya bir...
Hayır hayır hayır. Evet, şu anda koyuyorum yatağını. Uy uy uy. Ve kazananın bu yarışmanın belli oldu.
Ya hile yaptın hile.
Şimdi gel senin yatağının yerini göstereyim. Gel. Gel.
Yatağı şimdi koydun değil mi?
Evet, şu anda kazandım.
Ben burada yatak olmadım. Ben buranın yatağına
Gel gel gel. Şimdi sana yerini göstereyim. Gel. Gel. Süt iç. Şimdi oyun bittiği için şeye geçiyoruz. Hadi geç.
hileci.
Evet. Şu anda gel. Sana yerini göstereyim. Süt iç. Süt iç.
Neden?
Çünkü seni göremiyorum. Süt iç. Evet, şu anda sen buradan böyle kazacaksın iki tane. Evet, böyle gelecektin.
Ben dedim.
Oha, ne oluyor?
Ne?
Bomba mı patladı?
Yok. Bu kadar da hile.
He, dur. Böyle.
Ama burayı saklayamaz.
Eğer çıkarsa kaybediyor.
Ne çıkarsın?
Eğer burası çıkar.
Ne?
Kaleden çıkarsa kaybediyor.
Kalenin içinde.
Bakayım. Tamam. Şuradan katalım.
Ya bir <laughs>
Aa, çıkışı çıkıyor çıkışına. Gördün?
ben kalenin içinden yapmışım, bana ne?
Ya bir. Hile.
Kazandım mı?
Yok, kazanmadım.
Kazandım. Tamam, yorumlara yazsın. Kazandım mı yoksa kazanmadım?
Yok yok.
Tamam.
Yok. Çıkarsa eğer kalenin dışındaysa.
Tamam, yorumlara yazsın. Eğer ben kazandıysam bir yazsınlar. Eğer berabere kaldıysa iki yazsınlar. Tamam mı? Ve bu videomuzun sonuna geldik. Ben şu anda sizden 100 abone istiyorum. Ile 10 like istiyorum. Bu ne? Ve videomuzun sonuna geldik.
Sen diyorsun kalenin çıkışında hile.